Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ömer Lekesiz. Şeyh Muhyiddin'den seçilmiş sözler. Şeyh Muhyiddin okurlarını daha genel söyleyişle taliplerini şu iki konuda uyarır. Birincisi, kendisinin fikirleri sayesinde bilmenin rahatlığına erişenlerin o bilgilerin yaygısında oturmaları ancak yayılmamaları. İkincisi, kendi fikirlerinden alıntı yapmaları ama onları aşırmayı kalkışmamaları. Çevirmeni Ekrem Demirli hocamızın hoşgörüsüne sığınarak Hazretin Fütûhât-ı Mekkiyye'sinden yaptığımız, şimdi on ikincisini sunacağımız alıntılarda mezkur iki uyarıya okurlarımızın da tabi olmasını istirham ediyoruz. Çünkü bilenin bilgiden tasarrufu herkes için aynı düzeyde gerçekleşmez. Birinde sahih bir çizgiyi gösterirken diğerinde bir sapmaya neden olabilir. Bu bakımdan bilenin yeni bilgisinin kendindeki durumunu murakabe etmesi gerekir. Öte yandan has bilgiler miri malı sayılsalar bile onu ilk telaffuz edenin belirtilmesi genel olarak düşünme emeğine karşı saygının korunmasını sağlar. Şeyh Muhyiddin diyor ki, eksiklik ve yanılma duyulardan değil, hüküm verenden ki o akıldır, meydana gelir. Çünkü duyuların algısı hakikatleri bunu verdiğinde zorunludur. Akıl da zorunlu olarak idrak ettiği şeyde yanılmaz. Duyular veya fikir vasıtasıyla idrak ettiği şeyde yanılabilir. O halde duyu asla yanılmaz ve idraki zorunludur. Yanılma gerçekte tanığa değil, her zaman hakime nispet edilir. Arapların sözleri insanlar nezdinde hakikat ve mecaza dayanır. Gerçi biz bu meselede Kur'an söz konusu olduğunda onlardan farklı düşünürüz. Çünkü biz Kur'an'da mecaz olduğunu reddediyoruz. Bilakis mecaz Arapların sözlerinde bulunur. İnsanların bir kısmı takvadan meydana gelen ilimlerin verilen ilimler olduğunu zanneder. Halbuki iş böyle değildir. Onlar sadece takva sayesinde elde edilen ilimlerdir. Çünkü takvayı Allah bu bilginin gerçekleşmesinde bir yol yapmış ve şöyle buyurmuştur. Allah'tan takva ederseniz sizin için Furkan yaratır. El-Enfal yirmi dokuzuncu ayet. Başka bir rivayette ise şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkunuz. O size öğretir. El-Bakara iki yüz seksen ikinci ayet. Nitekim Allah doğru düşünceyi de bilginin gerçekleşme sebebi yapmıştır. Fakat doğru düşüncenin bilginin gerçekleşme sebebi olması öncüllerin düzenlenmesine bağlıdır. Aynı zamanda gözü de görünen şeylere dair bilginin gerçekleşmesinin sebebi yapmıştır. Akıl doğru sözlüden açık bir nas veya açık bir keşif geldiğinde onu reddetme hakkına sahip değildir. Düşünür sadece yaratılmışlar hakkında düşünebilir. Düşünceler beşincisi olmayan dört kısımdır. Rabbani düşünce, meleki düşünce, nefsi düşünce ve şeytani düşünce. Ledünni bilginin belirli bir madde olması gerekmez. İlhamsa her zaman maddelerde olmalıdır.
Ledünni bilgi mutlaka isabet eder. İlhamsa bazen doğru, bazen yanlış olabilir. Doğru olan kısmı ilham bilgisi diye isimlendirilirken yanlış olanı ise ilham bilgisi olarak değil, sadece ilham diye isimlendirilir. Nispetler meydana gelen mümkünlerin kendileriyle ortaya çıktığı şeylerdir. Bizi en fazla şaşırtan durumlardan biri, insanın kendi fikir ve teorik düşüncesini taklit etmesidir. Fikir, insanın kendisi gibi yaratılmış ve Allah'ın ondan yarattığı güçlerden biridir. Allah bu kuvveti akla hizmetçi yapmıştır. Akılsa bu gücün verisinde onu taklit eder. Halbuki onun kendi mertebesini aşamadığını ve gerçekte hafıza, musavvire, tahayyül gücü gibi bir gücünün bulunmadığını bildiği gibi dokunma, tatma, koklama, duyma ve görmeden ibaret olan güçlere sahip olmadığını bilir. Allah kulağa yaratılışını vermiştir. Dolayısıyla kulak kendi idrakini aşamaz. Aynı şey görme gücü için de geçerlidir. Duyuyla bilinen bütün güçlerde durum böyledir. Hayal de duyulara muhtaçtır. Dolayısıyla hayal ancak bu gücün kendisine verdiği şeyleri kabul edebilir. Hafıza gücü ise bu güçlerden meydana gelen şeyi hayalde tutmazsa onlardan bir şey hayal gücünde kalmaz. O halde hayal duyulara ve hafıza gücüne muhtaçtır. Mütefekkire gücü ise hayale geldiğinde musavvire gücüne muhtaçtır. Bunun nedeni kendisiyle hayalin zapt ettiği şeylerden herhangi bir konuda ya da kendisiyle duyulara ve zorunlulara dayandığı kesin kanıt hakkında bir delilin formunu oluşturmasındaki muhtaçlıktır. Söz konusu şeyler yaratılışta toplanmış şeylerdir. Göz hem hayal hem de duyu gözüyle görmeyi sağlar. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.